Hi.
Hi.
<laughs> Şaka şaka. Çekici görünmek için turist taklidi yapıyorum. Emre yok mu Emre? Emre? Sonra Emre geldi. Bu çocuğa bir daha dokunursanız karşınızda beni bulursunuz dedi. Herkes dağıldı. İşte böyle. Çok severim Emre'yi. Uzun yıllardır görüşemedik. Ben tabii arada çok zengin oldum. Her şeye sahip oldum. Ama arkadaşım yok. Paylaşamadıktan sonra zenginliğin ne değeri var arkadaşlar? Ayrıca havada atamıyorum kimseye. Yanlış mıyım ya?
Doğru.
Doğrusunuz. Ayrıca işler de yerine oturdu. Herkesi böyle tek tek takip etmeye gerek yok. Aldım bir CEO, CEO, onların üçü her şeyi hallediyor. <laughs>
Aşırı zengin derken...
İnanılmaz bir servet mi yani ha?
Şimdi hayal et. Yolda yürüyorsun. Karnın çok acıktı. Bir dönerci gördün. Alıp yiyorsun. Çok sevdin dönerciyi. Tamamen dönerciyi satın alıyorsun. Nasıl?
Ay ben niye daha önce düşünmedim ya? Anneme söyleyeyim de bana şöyle bir iki tane buçuk alsın ha?
Vallahi aynı tarz, görüyor musun? Zenginsin, anladım. Zengin duruyorsun.
Ay sizin yanınızda ne zenginliği canım.
Evet çocuklar, bugün başımıza ne bela gelecek bir duyum alan var mı?
Jale!
Efendim?
<laughs> Tanımadım biliyor musun? Ercü ya Ercü. Gotik Ercü.
Aa, Emre'nin eski mahalleden arkadaşı.
<laughs> Evet aynen o. Eski mahalle yok. Artık Boğaz'da takılıyorum.
Hiç değişmemişsin.
<laughs> Canımsın ya gel.
Ay Ercü, Emre çok sevinecek geldiğine. Yıllardır yoksun ortalıkta.
Ya benim geldiğime ben bile çok sevindim. Emre kim bilir nasıl sevinecek, çıldırır.
Ne yapıyorsun İstanbul'da? Nerede kalıyorsun?
Şeyde kalıyorum, 5 yıldızlı mütevazı bir otel. En kısa zamanda çok daha iyi bir otele geçeceğim.
5 yıldızdan daha iyisi var mı?
Beni yakaladın. Ama var canım. 5 yıldızlı otel bana şu anda aile pansiyonu gibi kalıyor. 7 yıldızlı hatta 8 yıldızlı oteller var. Bir giriyorsun resepsiyon yıldız. Aa yıldız. Söylemesi ayıp, tuvalete girdim. Yerde yıldız, yapamadan çıktım.
İlginç.
Ya Emre nerede? İşleri sana mı devretti? Evin erkeği mi oldu yoksa?
Öyle de denilebilir. Yani bir günde bütün paraları kaybedince sinirleri bozuldu. Doktor da çalışmasını yasakladı. İşlerin başına ben geçtim.
Bir günde bütün parasını mı kaybetti? Allah göstermesin bana ya. Bir günde bütün paramı kaybetsem var ya. Gerçi mümkün değil benim bir günde bütün paramı kaybetmem ya. Şimdi benzin döküp yaksak 6 ayda anca biter. <laughs>
Hala çok şakacısın Ercü.
Ya espritüellik ruhumda var ya.
<laughs> Dur dur Emre'yi arayayım da. O da duyunca çok sevinecek geldiğini.
Buyurun. Şöyle alayım ben size.
Aa, Allah Allah, hala telefonu kapalı.
Ne oldu? Bir yere mi gidiyordu?
Aa, şimdi hatırladım.
Hı.
Bugün doktora gidecekti, aylık muayenesi.
Ha, hastane işi.
Biraz sonra tekrar ararız.
Aman, üşüttüğü kafası olsun ya. Ben geçen gün ciğerlerimi üşütmüşüm. Hastaneye gittim. Aa, ilgilenmiyorlar. Neymiş efendim? Daha önemli hastalıklar varmış. Haliyle sinirlendim tabii. Bastırdım parayı, aldım hastaneye. Sonra görmen lazım. Hemen değiştiler. Etrafımda doktorlar, çalışanlar. Patron, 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 patron. <laughs> Yani görsen ağlarsın. İsmi olmadı.
Jale Hanım, buyurun.
Aa, Serkan Bey, elimizde hiç kumaş yok değil mi?
İplik bile yok.
Satacak herhangi bir şey?
İsterseniz makineleri satabiliriz.
Ha, oldu. Diyorum ki iki sandalye bir masa da satalım da hepsi bitsin değil mi?
Biraz abartmış olmaz mıyız Jale Hanım?
Zaten abarttık Serkan Bey. Yani bir şirket bu kadar kötü duruma sokulabilir mi?
Aa, teessüf edeceğim ama.
Kusura bakma, senin yanında da bunları konuşuyoruz ama.
Ya aşk olsun Jale, ben yabancı mıyım? Benim yanımda her şeyi konuşuruz da öyle baktık tripleri falan ne oluyor yani? Koskoca Ercüment Doğanay gelmiş, yeğenimin ismini taşıyan Nisan Tekstil batacak öyle mi? Yok öyle şey. Gerekirse sektörün bütün tekstil firmalarını bünyemize katarım, enginlere sığmam taşarım. Oh be, iyi oldu.
Evet güzel çocuğum.
Şimdilik küçük bir rakam ama idare eder.
Teşekkür ederim ama kabul edemem. <gasps> 100.000 lira.
Öyle kabul edemem falan yok. Ercüment Doğanay bundan sonra bu şirketin ortağı. Var mı ötesi? Yüzde işini bir ara konuşuruz.
Ercüment, çok teşekkür ederim.
Ay şimdi siz de mi benim patronumsunuz yani?
<laughs>
Ya bu canım benim çok tatlı. Tabii ki patronun ama bazı günler arkadaşın, bazı günler dostun, bazı günler arkadaştan da öte böyle o en güzel, o en şirin duygu değil mi ya arkadaş?
Ay.